Size merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile vs atıyorum yine. Bugün bayağı vs videosu gelecek. Kullan desek. Bu modu biz de bilmiyoruz daha. Şöyle karşıya geçelim. Yeni geçeceğiz. Umarım istediğimiz moddur. Önceki videomda abim beni yenmişti. Kar 98'de. Ve arkadaşlar istediğimiz mod çıktı. Abi şey yapalım, 15 olan kazan. Ay, süre bitene kadar. Geliyor, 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 geliyor. Ya ben geliyorum, sen gidiyorsun ya. Yes. 1-0. 24'ü.
Hayır. Lan oğlum ne oluyor? Ay.
Aldı. 1-1. Oha.
Biz de bu yollardan vazgeçmedik be kardeş abi vuruşlarına.
Şuradan gelecek kesin.
Ah be yettim ona. Sis mi?
Evet, sis attım.
Ah be.
Uy, oh, kafadan.
Yok mu M24? Ha?
Yok. Herkes istediği silah.
Tamam.
Lan nereme geldin la?
Deli deli oldum da ateşe sordum.
Şuraya at. Şuradan şöyle. Şurada.
Ayıp oluyor. Sesimiz. Hı? O neydi be?
Kaskını mı deldim?
Yo, hemen yanından geçtim anne. Allah belanı.
Yine.
Ya nasıl ya?
3-3.
Arkadaşlar toparlayacağım. Relax. Hop. Eyvah.
Ya atamadım ya.
Allah belanı.
Lele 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 lele.
Deli lan.
Oh. Çok kritikti ya.
Eyvah.
Bak.
Bak.
Bilerek borçlayacağım.
Nerede? Lan.
Hı, tamam. Kara gümrük yanıyor. Polis bizi arıyor.
Hop. Hop. 7 tane.
Ay.
Hop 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 hop.
Ya. Bunu da yenmem lazım ya.
M24 benim yanım.
Acil bunu da yenmem.
Eyvah.
Eyvah.
Ya.
PS elini vururum.
Gel lan yiyorsa. Adam akıllıysa dövüş lan benimle.
Ah be. Vur. Tamam. İlk ben vurmadım mı?
Uy!
Tek yememesi peki. Peki. Ben
Uy havada. Havada, karada, denizde, her yerde.
Tamam.
Oh. Bu da havada vurdu ya.
Uy! Bu da kapak olsun kardeş. Kapak şeklinde cevap M24 ile. Tık.
Ya. Arkadaşlar umudum var. 30 saniye kaldı biliyorum ama.
30 saniye mi?
Bir kere daha ölürsem yeter benim için. Zaten ben gönüllerin birincisiyim.
Aa, vuramadım.
Abim de öyle.
Nasıl? Abi vuramadım ya.
Yes.
Tam böyle basacak gibi oldum.
Ya çıkar lan şuradan kafayı. Ya.
Çıkarım ya. Pow! Tamam.
Ya anca şey yap zaten. Anca çıkarma kafayı.
Çıkarmam ki. Senin orada pusacağını bilirim.
Arkadaşlar. Yine ve yine yine ve yine kaybettik. Arkadaşlar hoşça kalın ve mutlu kalın.